Ortopedinin temel konularından biri de osteoartrittir. Günlük mesaimizin büyük bir kısmını osteoartrit tedavisine ayırmaktayız. Temel olarak osteoartrit, dejeneratif eklem hastalığıdır. En sık kalça ve diz eklemlerini ve omurgayı tutar. Temel olarak patofizyoloji aynı olsa da tutulum lokalizasyonuna göre semptomlar görülür. Romatizmal hastalıklarda, travma sonrası durumlarda veya enfeksiyöz durumlarda sekonder osteoartrit gelişebilir. İlk patoloji olarak aşırı yüklenmeye bağlı eklem kıkırdağında bozulma meydana gelir. Yüklenmenin devam etmesiyle kıkırdak kaybı, subkondral skleroz ve osteofit oluşumu görülür. Son aşamada ise subkondral kemiğin ortaya çıkması ve eklem aralığında daralma meydana gelir. Osteoartrit için risk faktörleri ileri yaş, obezite, eklem hastalığı, eklemi ilgilendiren travmalar, eklem cerrahileri, konjenital eklem hastalıkları, tekrarlayan minör travmalar sayılabilir. Kalçasında avasküler nekroz olan bir hastanın 2 yıl aralıklarla çekilmiş olan radyolojik görüntülerini görmektesiniz. 2 yılda ne kadar büyük değişim olduğunu fark edeceksiniz. Osteoartritli hastanın temel şikayetleri ağrı, deformite ve hareket kısıtlılığıdır. Deformiteyi radyolojik olarak da görüntüleyebiliriz. Diğer radyolojik bulgular eklem aralığında daralma, subkondral skleroz, osteofitler ve subkondral kistler olarak sayılabilir. Konservatif tedavide analjezik antiinflamatuar ilaçlar kullanılabilmektedir. Fizik tedavi modaliteleri tedaviye çok yardımcı olmaktadır. Ayrıca ayakkabı modifikasyonları, baston ve yürüteç gibi destekler ve bir takım ortezler ekleme yük binmesini engellemek için kullanılabilmektedir. Eklem içi enjeksiyonlar da osteoartrit tedavisi için kullanılabileceğimiz seçenekler arasındadır. Hyaluronik asit, steroid, PRP veya proloterapi gibi pek çok enjeksiyon seçeneği bulunmaktadır. Cerrahi tedavi seçeneklerinden bir tanesi de artroskopik debritmandır. Artroskopi erken evrelerde kullanılabilecek bir seçenek olup ileri evre hastalıkta tercih edilmemektedir. Cerrahi tedavi seçeneklerinden bir tanesi de osteotomilerdir. Osteotomi ile ekleme aktarılan yükün yönü değiştirilerek eklemdeki dejenerasyonun artması engellenir. İleri evre osteoartrit tedavisinde en sık kullandığımız cerrahi tedavi seçenek artroplastidir. Artroplasti ile bozulmuş olan eklem parçaları ve ilişkili kemik parçalar çıkartılır ve yerine yapay bir eklem yerleştirilir. Artroplasti ile ayrıca eklemin dizilimi de düzeltilebilir. Artrodez çok tercih edilmese de osteoartritin cerrahi tedavi seçeneklerinden bir tanesidir.